Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Oyna. Bugün sizlere beraber kanalın ikinci videosunu çekiyorum. Arkadaşlar, bir tane video çekmiştim. Onda bir like, bir tane de abonem oldu videoya. Çok sevindim. Bu videomda bir like, bunda da 5 like beklemiştim diğer videomda. O like'lar da geliyor. Ve abonemin de en az bu hafta 5 olmasını istiyorum. Lütfen. Arkadaşlar, kanalımın ikinci videosunu çekiyorum. Birinci videomda yine oyun çekmemiştim ama diğer videolarımda mutlaka oyun çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, diğer videolarımda Flip Flip Challenge videoları, oyun videoları, istediğiniz yorumlardan atabilirsiniz hangi oyunumu oynamamı istediğinizi. Minecraft oynayamam. Bazen oynayacağım arkadaşlar Minecraft'ı. Ve Dream League, Scar Hero, Kim Milyon Olmak İster, onların hepsini yapacağım arkadaşlar. Yorumlardan atabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.